Merhaba arkadaşlar, L G S matematik sorusuyla birlikteyiz. Ne diyor? Yukarıda dikdörtgen şeklinde elma ve ceviz ağaçları verilmiştir. Elma bahçesi ve ceviz bahçesi. Elma bahçesinin kırka elli boyutları var. Ceviz bahçesinin ise şu uzunluğunu soruyor bize zaten. İsterseniz buraya biz hemen bir x yapıştıralım. Peki ceviz bahçesinin enine bununla aynı olacağı için buraya da kırk yazabiliriz. Diyor ki elma bahçesinden metrekare başına altı kilogram elma, ceviz bahçesinden ise metrekare başına dört kilogram ceviz almış. Elmaların kilogramını üç T L'den satmış, cevizlerinkini de on T L'den satmış. Şimdi buraya kadar problemimizi bir düzenleyelim arkadaşlar. Şimdi elimizde elmalar ve cevizler var. Evet, elma bahçemiz kaç metrekare arkadaşlar? Ee, kırk çarpı elliden iki bin metrekarelik bir ceviz, e, elma bahçemiz var. Hmm, ters tarafa yazdım. Bunu elma yapalım arkadaşlar. Bunu ceviz yapalım. Evet. Elma bahçemiz, elma bahçemiz kırk çarpı elliden kaç metrekareymiş? iki bin metrekareymiş. Ve bunun her bir metrekaresinde, şöyle düşünün, her bir metrekaresinde altı kilogram elma çıktığına göre toplam elma bahçemde ne yapar? iki bin çarpı altıdan on iki bin kilogram elma elde etmiş olurum arkadaşlar. Ve bu elmaların kilosunu üç T L'den sattığıma göre on iki bin çarpı üç T L dersem elmalardan elde ettiğim gelir otuz altı bin T L yapıyor arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde cevizleri düşünelim. Ama ceviz bahçemizin burası x kadar olsun. Bizim ceviz bahçemizin o zaman metrekaresi kırk çarpı x metrekare bir ceviz bahçem var. Ve bunun her bir metrekaresinden ne kadar ceviz alıyorum ben? dört kilo. dört kilo dört kilo toplam metrekarem bu olduğuna göre o zaman kırk x çarpı dört dersem yani yüz altmış metrekare dört kilogram, yüz altmış kilogram ceviz elde ediyorum arkadaşlar. Evet, dört metrekare değil mi? Aynen. yüz, yüz altmış kilogram toplam ceviz elde ediyorum. Peki cevizleri kaç T L'den satıyorum? on T L'den. E bu kadar ceviz var elimde. yüz altmış kilo cevizin her birin kilosunu on liradan satarsam ben arkadaşlar ne yaparım? bin altı yüz X cevizden elde ettiğim gelir. Sıfırını fazla koyduk arkadaşlar. Evet, bin altı yüz X'de cevizlerden elde ettiğim gelir oldu. Şimdi bakın siyah puntoyla yazılan son cümlemi okuyorum. Cevizlerden elde ettiğim toplam gelir elmalardan elde ettiğim gelirden fazla olduğuna göre. Burada duruyorum. Hemen diyorum ki şöyle bir şablon, cevizlerden elde ettiğim gelir elmalardan daha fazla. E, cevizden ne elde ettim? bin altı yüz elde ettik değil mi? bin altı yüz X elde ettik. Elmalardan ne elde etmiştik? otuz altı bin T L elde etmiştik. Hemen şöyle bin altı yüze her iki tarafı bölüyoruz arkadaşlar. Burada X büyüktür. Şunlar şu şekilde sadeleşiyor. Ee, üç yüz altmışı da on altıya bölersek yirmi iki buçuk geliyor. Evet arkadaşlar, X yirmi iki buçuktan neymiş? Büyükmüş. Ne diyor bizim X'imiz? Yani şu bahçemizin uzun kenarı metrekare cinsinden alabileceği en küçük tam sayı değeri. Burada da işlemlerim bana ne dedi? X yirmi iki buçuktan büyükse o zaman en küçük yirmi üç tam sayı değerini almış olur.